Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bugün bir oya paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Elimdeki yemenim bu. İplerim de bu arkadaşlar içindeki ipler. Evet arkadaşlar, bu oyamızın nasıl yapılışını size göstermek istiyorum. Şimdi elime gri ve pembe iplerimiz arkadaşlar. Gri ipimizi takmıştım. Şimdi yapacağım yere geleyim. Arkadaşlar buradan gri ipimizi takıyorum. İki tane zürafa gitmişim. İki daha gideceğim arkadaşlar. Üç tane daha yani. Ve çiçeğimizin yapımı için sapını yapmak istiyorum arkadaşlar. Geriye dönüyorum bu yaptığım son zürafanın içerisine. Ve bir tane pimpirik yapıyorum arkadaşlar. <coughs> Bu pimpirin tepesine geri dönüp bir küçük pimpirik daha yapıyorum çiçeğimizin yuvası için. Ve arkadaşlar dönüyorum ve tekrar dibine batıyorum. Çiçeğimizin sapı yapıldı arkadaşlar. Buradan iki tane daha yapmak istiyorum size göstermek için. Ve arkadaşlar burada toplam 5 tane zürafa yaptım. 4, 5. zürafanın içerisine tekrar giriyorum. Bir tane pimpirik yapıyorum. Bir tane de tepesine küçük pimpirik yapıyorum arkadaşlar çiçeğimizin yuvası için.
Şu oyundan giyinin.
Ve arkadaşlar bir tane daha yapmak istiyorum. Ve arkadaşlar böylece 3 tane çiçeğimizin kökünü yaptık. Şimdi pembe ipimizi takalım. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Pembe ipimizin buradan tekrar ekleyelim. Arkadaşlar buraya zikzak yapacağız. 4 tane pembeden.
Ve ipimizi atarak üçüncünün tepesine böyle zikzaklar yapacağız arkadaşlar zürafadan. <coughs> Tekrar buraya atalım arkadaşlar. Tekrar dönelim. Arkadaşlar buraya dönelim. Ve buradaki küçük pimpiriğimizin içine atlayarak çiçeğimizi oluşturalım. 6 tane pimpirik yapalım. Ve 6 pimpirimizi yaptık arkadaşlar. Tekrar buraya aşağı inelim. Biraz ipliğimiz bozuk oldu. Tekrar buraya zikzak yapalım. Ve arkadaşlar dönelim, ipimizi buraya atalım. Ve tekrar buradan, tekrar buradan ve tekrar ipimizi atalım arkadaşlar.
Ve buraya tekrar dönelim. Evet, zikzağımız yapıldı. Tekrar bu şeyin içerisine dönelim arkadaşlar. Gri pimpirin içerisine. Ve 4-6 tane de pimpirik yapalım arkadaşlar. Tekrar buraya inelim. Arkadaşlar bu kadar yeterli herhalde size göstermek için. Burada bitirelim. Umarım beğenirsiniz. Bu basit ve gösterişli bir oya. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Tekrar bir videomuzda buluşmak umuduyla hoşça kalın arkadaşlar.